Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer efsane video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere özel Minecraft'ı tekrar yükledim ama bir kereliğine yükledim. Artık Minecraft'ı bıraktım arkadaşlar. Bir kereliğine yılbaşına özel size özel yükledim ve efsane yerler keşfedeceğiz. Yılbaşında yaptığım yerlere bakacağız. Güzellere bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> işte ben çok merak etmeye başladım. Yani böyle kapı vardı falan. Ben açıp Minecraft'ı. Ay, 2020 cehennem gibi. Burada ne yazıyor? 2020 cehennem gibi, cennete hoş geldiniz. Böyle bir kapı çıkıyor karşıma. Arkadaşlar bu arada video kısa olacak. Vay vay vay. Yeraltı madeni ha. Kar da var acaba ne? Oo! 2021'e mi geldik? Yılbaşını kutlayalım o zaman. Vay be. Arkadaşlar 2020 çok güzel. 2021 çok güzel arkadaşlar. Uuu. Bakın bakın. Bal peteklerinin üstünde şey var. Bile kar var orada. Aa, çok güzel. Sıcak ateş var. Birazcık ısınalım. Isınalım. Burada ne yazıyor? Hoş geldin cennete. Emin ol ki 2020 daha güzel olacak. Virüs bitecek falan demiş. Evet arkadaşlar, bunun şerefine bir abone bir like alırım. Bak bak bak, buz bile çıkmış ya. Abi efsane değil mi? Çok güzel, bak bak. Bloklar da çok güzel arkadaşlar. Hadi zil de çalalım. 2021'e hoş geldiniz. 2021'e hoş geldiniz tekrar. Yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Efsane yapmadım mı ya? Çok güzel yapmışım. Arkadaşlar burayı kendim planladım, kendim yaptım ve çok güzel yaptığımı düşünüyorum. 2021'e işte böyle bir güzel bir havalı dünyaya hoş geldiniz arkadaşlar. Virüs bitti. Herkes maskeyle böyle geziyor. Düşünün, bunu düşünün sadece şu an. Şu an sadece bu önemli arkadaşlar. Bak bak, böyle buzların üstünde koyuyoruz. Buz patenleri devreye geçecek buralar. Bak şimdi böyle hop. Evet arkadaşlar, 2021 böyle olacak. Emin olabilirsiniz bundan. Bakın bakın, iki yatak var böyle, kamp kurmuşlar 2021 özel. Doğada kamp kurmuşlar. 2020 daha kötüydü ve buraları çok güzel ayarlamışlar. Ayarlamıştık.
Arkadaşım orayı çok güzel ayarlamış. Bu efsane yapmış ya. Abi benim planımda ama arkadaşıma yaptırmıştım. Bak yumurtalar kırıldı. Neyse. Evet arkadaşlar. Yani böyleydi 2021 hem 2020'nin şeytan güneşi batıyor. Güzel güneşi doğuyor arkadaşlar. Bakın. 2021'in en güzel manzarası. Denizde buzlar, karlar ve güneş batıyor arkadaşlar. Bunu görmek istersiniz gerçekten. Bakar mısın? Çok güzel. Bak güneşi görüyor musun? Evet arkadaşlar, böyleydi videomuz. Gerçekten ben bu videoyu çok sevdim. Arkadaşımın eline sağlık, çok iyi yapmış. Bu arada abone olup like atabilirsiniz, yani çok sevinirim. Bir de bildirimleri açın. Yılbaşı akşamı çok güzel bir şey yapacağız sizle arkadaşlar. Pardon, yanlışlıkla kırdım. Ama arkadaşlar gerçekten güzel yapmamış mı arkadaşım ya? Baksanıza böyle ta dağların tepesine kadar kar eklemiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bence abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.